Merhaba polis. Sağ ol. Nasılsınız? Sağ ol. Siz de sağ olun.
Efendim buradayız.
Tamam arkadaşlar. Buyurun, buyurun, buyurun arkadaşlar.
Teşekkürler.
Buyurun arkadaşlar.
Sakarya'mızda efendim şehitlik de yapıldı. Bunun yanında Kore gazilerimiz yedi kişi kaldı. Bunların da faaliyetleri artık evin dışında olmamakta. Gazi eşlerimiz var faaliyetlerimizi yürütürken. Efendim, Büyükşehir Belediye'mizin katkıları, valiliğimizin katkılarıyla bu güzel şehitler ve gazilerin birbirine ayrılmayan binasını efendim yaptılar. Bizlere teslim
Sakarya Şubesi'nde bulunmaktan duyduğum memnuniyeti ayrıca paylaşmak istiyorum. Bu yıl bizim için çok önemli bir yıl. Çünkü yirmi Temmuz iki bin yirmi dört, yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört Mutlu Kıbrıs Barış Harekatı'nın ellinci yıl dönümü ve bu ellinci yıl dönümünde inşallah hep birlikte bunu büyük bir coşkuyla kutlayacağız. Gerek Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde, gerek Türkiye Cumhuriyeti'nde, gerek vatandaşlarımızın, kardeşlerimizin yaşadığı diğer ülkelerde. Geçen hafta Avustralya'daydım. Avustralya'da hem Sydney'de hem Melbourne'da oradaki kardeşlerimiz gerek Türk vatandaşları gerek Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşları ta on dört bin kilometre uzaklıkta yirmi Temmuz'un kutlamaları için şim-, şimdiden hazırlıklar başlamışlar. Dolayısıyla önemli bir gündür. Çünkü elli yıl kolay değil. Yarım asır ve bu yarı asırda çok önemli kazanımlarımız vardır. Bu kazanımlarımız Doğu Akdeniz'de bağımsız bir Türk devletinin şu anda gerçekten hem Kıbrıs Türk halkının kendi bağımsızlığı, özgürlüğü, hürriyeti hem aynı zamanda o coğrafyada Türkiye Cumhuriyeti'nin desteğiyle milli güvenliğimiz, ulusal çıkarlarımız, milli menfaatlerimiz hepsi orada Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde gerçekten bayraklarımızla ve ezan sesiyle orada temsil edilmektedir. Bunlar fevkalade önemli değerlerdir ve bunları birlikte kazandık, birlikte başardık. Mehmetçiklerimiz sizler yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört yaşlarında bundan elli yıl kadar önce o beş parmak dağlarına çıktı-, çıktığınızda veya paraşütlerle atladığınızda ve mücahitlerimizle buluştuğunuzda gerçekten zor şartlarda o muharebeyi kazanmanın sizler için, bizler için, milletimiz için ne kadar önemli olduğunu bir kez daha burada paylaşmak istiyorum. Çünkü o harekat başarılı olmasaydı bugün Kıbrıs bir Yunan adası olacaktı.
ve Türkiye Cumhuriyeti'ni bir bakıma Yunanistan kuşatmış olacaktı. Çünkü İskenderun'dan Ege Adalarına kadar iki bin kilometre sahil şeridi olan Türkiye Cumhuriyeti'nin tabii ki kendi güvenliği de o bakımdan çok daha farklı ve istenmeyen sonuçlara varabilecekti. Dolayısıyla hem Kıbrıs Türk halkının kendi bekası, geleceği ve oradaki e, kendi bağımsız devletimizin bilahare e, ilan edilmesi, yaşatılması, güçlendirilmesi, Akdeniz'de olan hakimiyet ve şimdilerde e, Türk Devletler Teşkilatı dediğimizde bütün Türklük dünyasının bir bakıma en güneydeki Türk devleti olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti son elli yılda çok mesafeler kat etmiş, jeopolitik, jeostratejik gelişmelere bağlı olarak orada gerçekten milli siyasetin sürdürülebildiği bir vatan toprağı ve onun da ötesinde çok önemli, sadece Kıbrıs'ın toprağı değil, aynı zamanda deniz yetki alanları, ekonomik münhasır bölge, karasuları, kıta sahanlığı gibi bir takım uluslararası evrensel boyutlarıyla Kıbrıs, Doğu Akdeniz'e hükmetmemizin ve oradaki milli şuurun ve değerlerin yaşatılması bakımından çok önemliydi. Dolayısıyla elli yıl önce sizlerin katıldığı harekat e, gerek Türkiye için, gerek Kıbrıs için, gerek Türklük için, Türk dünyası için çok önemli bir harekattı. Dolayısıyla orada hayatlarını kaybeden tüm aziz şehitlerimize bir kez daha rahmet ediyorum. Orada gazi olan ama o günden bugüne ebediyete irtihal etmiş tüm gazilerimize, onlara da rahmet ediyorum. Şu anda aramızda olan, hala daha hayatta olan tüm gazilerimize hürmet ve minnet duygularımı bir kez daha en samimi duygularımla paylaşmak istiyorum. Hepinize sağlık,